Yes, seni de yendim kare. Oo, ninjalı kare çok zor. Lan aa, kaybettim ya. Kanka ne oynuyorsun ya? Red Ball. O kırmızı olan top olan kareleri canavar karelerden koruyan bir iyi bir top. Evet. Ona kız topu var, onu kurtarmaya çalışıyor. Final boss'u çok zor biraz. Onu taşla yenebilirsin. Büyük taş mı? He yok, küçük taşla. Evet, büyük taşla. Ya. He kanka, anladım. Benim anlamadığım bir şey var. Evet. O eski oyunu neden oynuyorsun? Ya kanka eski olsun olmasın yine de eskiler oynanabilir. He. Ben de bir oynayabilir miyim? Tabii de ki kanka. Al telefonu alayım. Ver şunu bakayım. Hadi oyuna girelim. Kanka bunu vay canına. Harikaymış he. Dur bir bakayım. Kanka hepsini bitir. Aa, burada kaldım kanka. Tamam bir oynayalım. Domates mi? Oğlum sen bunu Fedeki ve Twitter veya Facebook'a mı girdin yoksa Twitter'a mı? Twitter'a girdim. Twitter'da güzelmiş ha. Güzel şeyler paylaş. Böyle başka oyunlar falan filan işte. Neyse. Vay be. Harikaymış. Dur bu. Bu ne? Bu ninja kareli. Bunu bitiremedim. Biraz zor. Ama sen bitirdin vay be. Güzelmiş ha. Bayağıdır oynamıyordu. Bak bazen eskiler de eğlenceli olabilir. Bir örnek. Mesela Tetris eski. Ama yeni ürünler çıktı. Asla Tetris eskimez. Lan hayır. Dur. Ben yıldız almak istiyorum. Alamazsın artık, çok geç. Geçmiş diye bir şey yok. Lan düşmeyeyim. Sende böyle şeyler var mıydı kanka? Bu arada vay be. Geçemedi bölümü nasıl geçtin? Meslek sırrı. Neyse. Ya reklam ya. Geç. Tamam. Yeşil oldu, sen bu oyunda değilim. Prosun. Tövbe tövbe. Az önce geçtiğim şeyi unuttun herhalde.
Haydi dedim. Bunu ne yapacağız? O bize lazım olur herhalde. Boş boş yere yapmazlar. Kare. Ya öldüm ya. Neyse. Neyse ki yeniden doğma şeyi var. Ehe, biliyordum adımı. Oğlum prolaşırım. Tabii. Ezik değiliz yani. Kanka nasıl bunu yapabiliriz? Ama ben de bilmiyorum. Ya çok zor. Hayır. Düş lan. Şöyle altımızı da alalım. Oha abi ya. Lan çabuk. Oo, son anda. Kanka bence de son andaydı o. Kanka Benden daha pro oyuncusun oğlum, bu ne? Kanka bunu yapabilir misin? Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Eğer bu devamı, bu bölüm 2'ye gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirim açmayı sakın ama sakın unutmayın. Neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.